Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Jenerasyon gezegenlerimiz ve iki tane toplumsal gezegenimiz burç değiştirecekler. Nedir bu jenerasyon gezegenlerimiz? Zaten e, Neptün ve Plüton burç değiştirdi. Sırada Uranüs'ümüz var arkadaşlar. Satürn pazar günü artık Balık burcundan kısa bir süreliğine çıkıp Koç burcuna geçecek bir Başak stelyumlu kişi olarak değişken burçtaki bütün arkadaşlarıma geçmiş olsun diyorum. Tabii bu bir fragman. Eylül sonrasında tekrar bir balık transiti yapacak ve Şubat ayında tekrar tamamıyla Koç'a geçecek. Bunlar zaten toplumsal gezegenler. Eğer bunlar bizim haritalarımıza herhangi bir kişiselimize temas etmiyorsa toplumun içindeki olaylardan biz etkileneceğiz. Direkt bireysel etki almayacağız. Elbette ki yaşadığımız toplum bizim hayatlarımızı etkilemiyor mu? Kesinlikle etkiliyor. Videonun ana konusu şu arkadaşlar. Yükselen burca göre genellikle yorumlar yapılır. Günün sonunda bazıları der ki bu astroloji safsata ya. Yazdıklarının hiçbirisi bana uymadı veya söylediklerin. Elbette ki uymayacak arkadaşlar. Çünkü astroloji doğum haritası kişinin parmak izi gibidir. Şimdi örnekte göreceksiniz. İki kişi, ikisi de yükselen aslan. İkisi de Jüpiter transitlerini on ikinci evden alacaklar ama bambaşka konular yaşayacaklar. İkisi de Karaman'da doğdu, ikisi de Karaman'da yaşıyor. Ve videonun en sonunda benim çok sevdiğim yaşam enerjisi. Biliyorsunuz ki ben bir tarımcıyım. Toprağa ekilen tohumun kıymetini çok iyi bilirim. Ona verilen emeği çok iyi bilirim. Uygun toprağa uygun tohumu ekmediğimiz zaman maksimum efor sarf ederiz ama minimum verim alırız. Veya ne olur? Kimyasal gübrelere başvururuz. Bu da toprağın yapısını bozar. İşte insan da uygun yerde yaşamadığı zaman maksimum enerji sarf etmek durumunda kalabilir. İki kişi, ikisinin de yükselenleri aslan, ikisi de Karaman'da doğdu, ikisi de Karaman'da yaşıyor. Karaman bu iki kişiye nasıl etki veriyor? Bu iki kişi Karaman'ın neresini, hangi konularını görebiliyor? Şimdi bunu anlatacağım arkadaşlar size. Dediğim gibi doğum haritası parmak izi gibidir. Beni tanıyanlar bilir. Psikolojiden ziyade ben madde aleminde yaşıyoruz. Bu madde aleminde neyi başarabiliriz? Ne yapmamız lazım? Balık en genel anlamda ki en yavan anlamıdır hayallere dalıp gitmek. Oysa ki balık mikrobiyolojiyle alakalı. Balık sınırsızlıkla alakalı. Uluslararası ticaretle alakalı. Ama en yavan yorumu hayallerde kaybolup gitme. Maneviyat. Şimdi ekranımı paylaşayım. Haritalarımız üzerinden gidelim. Şöyle aşağıya aldım. Günün sonunda bunun da ne, ne olduğunu anlatacağım arkadaşlar. Şunu şöyle dual vel yapalım. Bakın arkadaşlar, bu kişi de Karaman doğumlu. Bu kişi de Karaman doğumlu. İkisinin de yükselenleri aslan, biri yirmi yedi derece, biri yirmi beş derece. İkisi de Haziran'da başlayacak olan Jüpiter transitini, tabii ki on birinci evden başlayacak transit, on ikinci eve geçecek. Biliyoruz ki gezegenler bir burca geçtiği anda artık bu evin etkisi çalışmaya başlar. Olay tam gezegen dereceye geldiğinde, burada bir gezegen olduğunu düşünelim. Burada e, bir güneş olduğunu düşünelim. Kişinin güneşinin burada olduğunu düşünelim. E, kaç derecede olsun? yirmi sekiz derecede olsun kişinin güneşi.
Şunu demek istiyorum. Jüpiter Yengeç burcuna geçtiği vakit kişinin güneşi de etki almaya başlayacak. on ikinci ev konuları da çalışmaya başlayacak. Lakin tam yirmi sekiz derece Jüpiter yirmi sekiz derece yengece geldiğinde, yani güneşin üstüne geldiğinde artık olay tamamlanmış olacak arkadaşlar. Önceden gelen olaylar tamamlanmış olacak. Orada yeni bir döngü başlayacak kişi için. Tekrar söylüyorum. Bir gezegen burca girdiğinde kestiği evin konuları artık çalışmaya başlar. Kestiği evin içerisinde bir gezegen varsa o gezegenle temas ettiğinde artık o konular tamamlanmış olur. Yeni bir döngü başlatır. Yeni bir döngünün akıbetini, sonucunu ne zaman görür? Güneş Jüpiter karşıtlığında, yani bir dolunay fazında. Yine aynı şekilde şunu bir, heh. Bu kişi de aynı şekilde Jüpiter transitini on ikinci evden alacak. Hayatları bambaşka yaşayacaklar arkadaşlar. Jüpiter yengeç bütün aslanlar için on ikinci evinden transit edecek arkadaşlar. Ama bütün yükselen aslanlar aynı etkiyi almayacaklar. En başta bu yükselen aslanın güneşi su grubundaysa bambaşka etki alacak. Jüpiter'i su grubundaysa bambaşka etki alacak. Kişinin doğum haritasındaki Jüpiter'i ile transit Jüpiter kare yaptığında bazı şeyleri kazanmak için kişi mücadele etmek durumunda kalacak. Ki bu kişiye baktığımız zaman kişinin ikinci evini Başak Burcu kesiyor. Yengeçle Başak birbirine ne yaparlar arkadaşlar? altmışlık açı, iradi açı yapar değil mi? İrade. İrade kullanması lazım orada. Yani kişinin karnı aç, mutfağa git, ağzına sağlıklı bir besin alması, işte bir salata hazırlaması kişinin iradesindedir. Neden sağlıklı diyorum? Çünkü Başak Burcu sağlıkla alakalı, bağırsaklarla alakalı. Kişinin kalkıp kendisine bir salata hazırlayıp böyle bol zeytinyağlı, limonlu bir salata hazırlayıp bunu yemesi kişinin iradesine bağlı. Masanın üstünde abur cubur vardır. Abur cuburla da gününü geçirebilir. Jüpiter Yengeç burcundan geçerken kişinin ikinci evindeki kuzey ay düğümüne altmışlık açıyla temas edecek. Başak burcuna altmışlık açıyla temas edecek. Aynı şekilde kişi, buradaki kişi seksen iki doğumlu olan kişi için de Jüpiter Yengeç burcundan geçerken kişinin ikinci evine yine altmışlık açı yapacak. İkinci ev neydi? Bizlerin öz değerini anlatır, diplomalarını anlatır, cüzdanını anlatır, arabasını anlatır, yanında taşıyabileceği, hareket edebilen bütün mal varlığını anlatır. Altınlarını da anlatır arkadaşlar, ziynetini de anlatır. Jüpiter yengeç bolluk geliyor deniyor ya, yükselen aslanların ikinci ev konularında Jüpiter yengeçler, yani maddi konularda Jüpiter yengeçten faydalanabilmeleri için irade kullanmaları lazım arkadaşlar. Harekete geçmek, özellikle bu harita için bu kişi mutlaka harekete geçmeli, eyleme geçmeli. Mars, haritalarınızda Mars neredeyse orada eylem, Satürn neredeyse orada sorumluluk vardır arkadaşlar. Her Mars rap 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 asker gibi koşmak zorunda değil. Bu kişi ne yapmalı? Öncelikle bakın burası bizim öz değerimizi, beslenmemizi de anlatır.
Burası bizim mutfağımızdır. Kişinin bağırsaklarıyla alakalı bir sorun varsa öncelikle beslenme düzenini bir oturtması lazım. Evet, Jüpiter senin hayatına geliyor. on ikinci evinden geliyor. on ikinci ev korkular, kaygılar, arkaya atılanlar, hayaller, inziva. Ve tabii hemen yöneticisine de bakacağız. Kişinin yani on ikinci evin ay nerede, kişinin ayı nerede? Haritasına baktığımız zaman korkularını, kaygılarını direkt karşısındaki toplulukta görebiliyor aslında kişi. Peki kare açıyı da görmemiz lazım kovayla boğa arasında. Biliyoruz ki kovayla boğa arasında bir kontra antisya var. Antisya yani o siciya uyandırmak demektir. Antisya benzer, benzer şekilde uyandırmak. Hani bak biz birbirimize benziyoruz, hadi harekete geçelim. Kişinin yükseleniyle Merkür arasında da bir antisya var. Bu Merkür kişi için ne? Baktığımız zaman sosyal grupları değil mi? Arkadaşları. Arkadaşlarının kuracağı güvenli cümleler, güven dediğimiz zaman sabit burçlar aklımıza gelmesi lazım. Somut, kalıcı cümleler kişiyi bedensel olarak etkiler. Kontra antisyada ya burada benzerlerin birbirini uyandırması var. Kontrada da zıtların birbirini uyandırması var. Kova burcu dediğimiz zaman topluluklar aklımıza gelir. Sıcak doğadadır. Boğa burcu dediğimiz zaman daha çok bireysellik aklımıza gelir. Soğuk doğadadır. İkisi de biriktirmeyi sever. Jüpiter Yengeç burcuna geçtiğinde arkadaşlar, her iki harita içinde baktığımızda on ikinci evi kesen burcun yöneticisiyle Jüpiter birbirlerini görecek mi? Buna bir bakmamız lazım. Bunların birbirini görürse buradaki konular daha aktif olacak demektir. Transit eden gezegenle yönetici gezegen birbirini görememe durumunda. Kişide bir huzursuzluk olacak. Sırtı kaşınacak ama sırtının neden kaşındığını bilemeyebilir. Transit Jüpiter son derecelerine geldiğinde kişinin on ikinci ev yöneticisi olan Ay'la yüz elli açı yapacak. yüz elli açı aniliktir, kazadır vesaire denir. Yalnız şöyle de bir durumu var. Alakasız iki şeyin bir araya gelmesi. Günün sonunda o derece tam oluştuğunda kişi karşısına denk, kendisine denk gördükleriyle bambaşka bir oluşum halinde olacak. Jüpiter yengeç. Yengeç burcu aileyle alakalı, toprakla alakalı. Aileden gelen bir işte mirası, toprağı, işte arazileri varsa o araziler üzerinde farklı bir sistemle toplulaştırma, toplu konut, teknolojiyi de kullanarak depolama sistemi kurmak. Bunları artık hayatına çekmiş olacak kişi arkadaşlar. Şimdi yine bu kişiye geldiğimizde bu kişinin on ikinci evinin yöneticisi Ay Başak'ta. Burada bir görememe açısı varken burada bir altmışlık açı var arkadaşlar. Burada kişi çok sıra dışı bir yöntemle toplulaştırmayı, işte o arazinin değerlendirilmesi, insanlar için faydalı bir depolama sisteminin kurulması. Bakın Ay temel ihtiyaçları da anlatır. İnsanların ihtiyaçlarının karşılayabileceği toprakla alakalı yeni bir sistem kurmak. Bu kişi Jüpiter transiti. seksen iki doğumlu kişiye baktığımız vakit Jüpiter yengeç transitinde kişinin ayı Başak Burcu'nda bir altmışlık açı var. Kişi iradesini kullanabilirse on ikinci ev uluslararası konuları da anlattığından Hizmetini, üretimini uluslararası konulara taşıyabilir. Uluslararası konular yayılmak, sınırsızlaşmak demektir. Hizmetinin uluslararası bir şekilde yayılması, sınırsızlaşması. Kişi iradesini kullanabilirse bakın. Neden hizmet? Çünkü kişinin ayı Başak'ta. Burada konu daha çok teknoloji, toprak, yengeç sebebiyle toprak. Burada konu hizmet. Topraktan gelen hizmet. Burada konu insanlar için teknolojiyi kullanarak depolama sistemi ise burada konu kişinin ürettikleri. Neden parmak izi gibidir doğum haritası? İşte bu sebeple. Güneş görmekle alakalı. İkisinin de yükselen yöneticisi Güneş. Bu kişinin yükseleni Başak Burcu'nda. Bu kişi neyi görür arkadaşlar? İkinci ev bizim mutfağımız, ikinci ev bizim öz değerimiz, ikinci ev bizim kilerimiz, ikinci ev bizim cüzdanımız. En başta söyledim. Bu kişi öncelikle mutfağı görür. Mutfak dolu mu boş mu? Bunu görür. Artı Başak Burcu sağlıkla, bağırsaklarla alakalı olduğu için ve güneş görmekle alakalı olduğu için bu kişi direkt kişilerde, kişilerdeki sağlık konuları üzerine çok güzel yorumlar yapar. Peki bu kişi neyi görür arkadaşlar? Bu kişinin yükselen yöneticisi Güneş Boğa burcunda. Boğa haz almakla alakalıydı. Daha önce söylemiştim bunu size. Başak hasat burcu değil arkadaşlar. Başak hasata giden yolda hizmet burcudur. Bu kişi hasat burcuna yerleşmiş bir güneşi var. Daha çok hazla alakalı bir yerleşkesi var. O neyi görür arkadaşlar? Bakın kendi uzak, dokuzuncu ev uzak diyarları da anlatır. Yaşadığı yerde, yaşadığı yere o kadar uzaktır ki aslında gözü hep uzaklardadır. Uzaklardaki keyif, uzaklardaki konfor, uzaklardan kazanç sağlamak. Çünkü bu aks ticaretle de alakalı. Artı bu aksın yöneticisi de burada zaten. Uzaklar deyince aklınıza sadece yurt dışı konuları gelmesin. Karaman'dan İstanbul'da uzaktır arkadaşlar. Orası da bir yabancıdır. Karaman'dan Bursa'da uzaktır. Bu şekilde bakacaksınız olaya. Şimdi bir de profeksiyonumuz var. Yükselen kaydırma. Kişi, kişiler her yaş döneminde bir evin profeksiyonunu yaşarlar. Bu kişi kırk iki yaşında, şu anda yedinci ev profeksiyonunu yaşıyor. Bu kişi kaç yaşında oluyor? iki bin yirmi beş, yirmi sekiz yaşında oluyor. bir Mayıs itibariyle yirmi sekiz yaşına girdi. beşinci ev profeksiyonunu yaşıyor. Şimdi bu kişi bir Mayıs iki bin yirmi beşten bir Mayıs iki bin yirmi altıya kadar beşinci ev profeksiyonunu yaşarken bu kişi on altı Eylül iki bin yirmi beş itibariyle artık sekizinci ev profeksiyonunu yaşayacak. Şimdi on altı Eylül iki bin yirmi beş itibariyle kişi sekizinci ev profeksiyonunu yaşarken pat diye sekizinci ev konuları önüne düşmeyecek arkadaşlar. Bunu fabrika olarak düşünün. Fabrikanın temelini kazarsınız. Taş döşenir, beton atılır, demirler atılır.
Çatısı yapılır, içine ekipmanlar konulur. En son start düğmesine basılır fabrikada, değil mi? İşte yedinci ev profeksiyonundan sekizinci ev profeksiyonuna hemen on beşinde kişi yattı uyudu, sabahına kalktı, ben sekizinci ev profeksiyonunu yaşıyorum, haydi. sekizinci ev ne? Başkalarından gelen kaynaklar giderlerimizi de anlatır. Direkt kriz evi diye geçer. Ayın on beşinde yattı, sabaha uyandı, sekizinci ev profeksiyonu, eyvah krizler hayatında bir yıllık dönemde. Hayır arkadaşlar. Orası kriz evi olduğu kadar gelirler evi. Neyin geliri arkadaşlar? Bakın miras, miras konularından bahsediyoruz değil mi? Babam, babamın geliri. Ev türettiğim vakit babamdan bana düşecek miras. Hayatınızda birisi varsa ortaklardan gelen gelir. Danışanlardan gelen gelir. Kendime denk gördüğüm insanlardan gelen gelir. Açık düşmanlarım. Evet, açık düşmanlarım ama ortaklarım da ayrıca. Onlardan gelir, gelen gelir. Yani arkadaşlar sekizinci evin psikolojik yorumunda kriz yatmış olsa da maddesel boyutunda orası sizin ikinci gelir kaynağınızdır. Birinci gelir kaynağınız. İkinci ev, kesen burç ve yöneticisi. İkinci gelir kaynağınız sekizinci ev arkadaşlar. Psikolojiden uzaklaşın. Psikolojiyi psikologlar çözsün. Astrologlar değil. Evet, kısa bir ara vermek durumunda kaldım arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Kişinin hayata bakış açısı değil mi? Bu zaten yükselenler ne, neydi? Kişinin maskesi. Ve kişi yükselen yöneticisi doğasında zaten şöyle bir bakacak hayata. Bu kişi ikinci ev konularını görüyordu. Mutfağı görüyordu, sağlığı görüyordu, bağırsakları görüyordu, beslenmeyi görüyordu. Bu kişi neyi görüyordu? Güneş dokuzuncu evde. Burası hizmetle alakalı bir burçta, burası hazla alakalı bir burçta, toplamakla alakalı bir burçta. Çünkü boğa burcu tamamen güçle alakalı arkadaşlar. Doğanın gücüyle alakalı aslında. En başta şunu söylemiştim, bakın. Boğa ile kova birbirine kontraantisyadır demiştim. Boğa kova kontraantisyası toplulukların ortalama refahını anlatır. Yani günün sonunda şu Jüpiter yengeçten çıkarken bu arkadaşımız kendisi hayata baktığı nokta gücü deneyimlemek olsa da madde varlığıyla kendisini rahat hissetse de, çünkü güneş gördüğümüz yer maddeyle kendini huzurlu hissetse, bakın huzur Venüs de yanında çünkü kişinin Venüs de yanında, huzurlu hissetse de günün sonunda Jüpiter yengeçten çıkarken şu kontraantisyasını artık çalıştırmış olacak. Ne demiştik? Boğa kova kontraantisyası için yani toplulukların refahı diye düşünün bunu. Artı modayı düşünün, modayı ne belirler? Topluluklar belirler değil mi? Kişi yaşadığı şehirde insanların temel ihtiyaçlarına yönelik öyle bir girişimde bulunur ki haritasını tıkır tıkır çalıştırmış olur arkadaşlar. Artı yine dikkat ettiyseniz Satürn Koç'a geçtiğinde bu arkadaşımız Satürn döngüsünü yaşamaya başlayacak. Kişi profeksiyonda burası birinci evi, burası ikinci evi, burası üçüncü evi, burası dördüncü evi. Aa bak, kişi tutulmaları da natal haritasında iki sekiz aksında yaşarken profeksiyona göre dört on aksında yaşayacak. Bu kişinin gündemi maddiyat üretmekle alakalıyken bu kişinin gündemi Kendini var etmekle alakalı. Artı Jüpiter yengeç transitinde bu kişi yirmi yedi derece yükselen aslan olan kişinin Jüpiter'i de akrep grubu, su grubunda olduğundan transit Jüpiter natal Jüpiter'ine yüz yirmilik yapacak. Burada bir tık körebe oynar gibi düşünün. Çünkü yüz ellilik açılar daha fazla hakim burada. Kişinin transit Jüpiter'in natal haritasındaki şu kovalara etkisinde yüz ellilik açılar daha hakim. Yani körebe oynar gibi. Kişi bilinçli olmasa, ailesi bilinçli olmasa belki çok zor bulur yolunu. Ama ailesi çok bilinçli. Ailesi bilinçli olduğu için bir saniye sakin ol, körebe gibi ilerlemene gerek yok. Bak senin yapman gereken şu diye yönlendiren bir ailesi var kişinin. Burada ise hani yüz yirmilik açıyı destek açısı olarak görüyoruz ya arkadaşlar. Transit Jüpiter kişinin natal Jüpiter'ine direkt yüz yirmilik destek açısıyla geldiği için, etki edeceği için. sekizinci ev para konusu. beşinci ev çocuklar, yatırımlar, hobiler buraya bağlanıyor. Çünkü Jüpiter'in nerelerden geldiğine bakmamız lazım. Evet, buradan bir Jüpiter, transit Jüpiter buraya destek atacak ama kişi bu desteği hangi alanlarda yaşayacak? Kişi sekizinci ev profeksiyonunu yaşarken transit Jüpiter kişinin natal Jüpiter'ine de destek atacak ve bakın on ikinci ev neydi? Sınırsızlıkla alakalı. Kişinin ürettikleri, hizmeti, ticareti yoluyla, ticareti vesilesiyle artık daha da yayılabilir. Ama neydi? Yengeçle Başak arasındaki altmışlık iradi açıyı unutmayacağız arkadaşlar. Aa lay lay lom, sana Jüpiter, Jüpiter, Jüpiter yüz yirmiliğim var. Gökten zembille inecek demeyeceğiz. Heybesi dolu mu bir bakalım. Artı yine transitimizde Satürn Koç geçişiyle her iki haritanın da başakları tetiklenecek. Çünkü bunlar birbirlerine antisya. Koç Başak antisyası da arkadaşlar KOBİ'ler demektir. Yani her iki haritanın da gündeminde maddiyat olmuş olsa da bu harita körebe oynayarak bulacak. Bunu bu harita direkt görerek hareket edecek. on ikinci ev ya korkuların, kaygıların, arka plana attıkların, gizli düşmanların. Zaten arkadaşın gizli düşmanları direkt kendisine denk gördükleri. Yani diyor ki ben kimseden korkmam, sen kimsin? Çünkü yedinci ev denk görmek demektir. Biz karşımıza kimi alırız arkadaşlar? Kendimize denk gördüğümüz insanları alırız. Bu kişi ne yapıyor? Açık düşmanlarını direkt kendine getiriyor. Ya tamam sen gelme, uğraşmana gerek yok, sen gel. Direkt bana söyleyebilirsin, sıkıntı yok diyor. Her ikisini de on ikinci evinden transit edecek. Lakin her ikisine de farklı deneyimler yaşatacak. Neden? Birincisi gezegenlerin yerleşim yeri farklı. İkincisi profeksiyon dönemleri farklı. Bu sebeple arkadaşlar doğum haritası parmak izi gibidir. Şimdi birinin güneşi Başak, birinin güneşi Boğa. Başak ne dedik? Hizmet dedik. Boğa ne dedik? Keyif dedik de dedik değil mi? İkisi de Karaman'da yaşıyorlar. Gelelim Karaman'ın haritasına. İkizler, ikililik demek arkadaşlar. Her ikisi de Karaman'la alakalı farklı konuları görecekler. Neden farklı konuları görecekler dedim? Çünkü güneş görmekle alakalı. Birinin güneşi Başak Burcu'nda, diğerinin güneşi Boğa Burcu'nda. Birinin güneşi Karaman'ın, bir de çizebileydim, yedinci evine otururken diğerinin güneşi Karaman'ın üçüncü evine oturuyor. Üçüncü ev Arkadaşlar bakın yollarla alakalı. Şehir içi yollarla alakalı. Kişi Karaman'ın içerisindeki trafikle alakalı sorunları görür. Bu kişi neyi görür? Yedinci ev ilişkilerle alakalı. Karamanlı olmama rağmen Karaman ne kendini geliştirdi ne de Ereğli'nin il olmasına izin verdi derim. <laughs> Tabii ki bunun da geçmişine indiğimiz vakit Osmanlı'ya dayanan bir hikayesi var. Onu şu an burada anlatamam <laughs> arkadaşlar. Anlatamam yani bunu şu anda. Ben de bunu görürüm. Karaman'ın rakiplerini görürüm burada. İletişimde, ikili ilişkilerde yaşanan, ortaklıklarda yaşanan sorunları görürüm Karaman'la alakalı. Kişi Karaman'ın trafiğiyle, çevresel düzeniyle alakalı sorunları görürken ailecek gidilebilecek bir eğlence mekanı olmadığını, çünkü yöneticisinin de beşinci evde olduğunu ve yöneticisi de Yengeç burcunda, ailecek gidilecek bir eğlence mekanı olmamasını e, görürken dediğim gibi ben ikili ilişkileri görürüm. Güneşi ikizler olan kişi <laughs> trafik ağı çok geniştir onun için. Karaman'da olan ilk dedikodular, Güneş ikizler kişisi de hemen o dedikoduları görebilir. İkililikleri görebilir. Yönetimdeki ikililikleri görebilir. Neden yönetimdeki ikililikler? Bakın yönetim Jüpiter ikizlerde. Güneşi ikizler olan kişi Karaman'la ilgili yönetimdeki ikililiği görür. O konulardaki dedikoduları hemen görebilir. Peki Güneş Koç kişisi Karaman'la alakalı neyi görür arkadaşlar? Güneş Koç kişisinin Güneşi Karaman'ın ikinci evine yerleşecek. Nasıl ki bizim natal haritalarımızda, doğum haritalarımızda burası bizim beslenmemizle, cüzdanımızla alakalıysa parasıyla alakalı konuları görür. Karaman'ın kendine verdiği değeri görür. İki kişi, ikisinde yükseleni aslan, ikisi de aynı yerde yaşıyor. İkisi de yaşadıkları şehirle alakalı farklı konuları görüyorlar. Peki bu kişi aynı yerde yaşıyor. Bakın haritalara tekrar bakalım. Haritada en problemli gezegenlerden birisi arkadaşlar Güneş. Neden? Yükselenin yöneticisi. Vaadini yüzde elli gerçekleştiren bir eve çalışıyor. Biz Güneş'i tepede isteriz. Dolayısıyla bu arkadaş için Karaman'da Güneş'iyle alakalı bir hattın geçiyor olması, burada sıkıntılı çalışan kedigillerden olan aslanın <laughs> aslanlaşmasına destek sağlar. Diğer haritada arkadaşlar ne demiştik? Kişinin Güneşi evet iyi bir durumda, onuncu eve çalışan bir burçta. Kişinin boğadaki gezegenleriyle kovadaki gezegenler arasında kare açı ve kontrantisya var. Ne demiştik boğa kova kontrantİsyası için? Toplulukların ferahı demiştik. Bir de transit Jüpiter'den bahsettik. Madem o bolluk bereketi hayatımıza çekmek istiyoruz. E burada bir toplulukların ferahı refahı için bir şey yapmak gerekiyor. O zaman kişinin Karaman'dan Jüpiter'le veya boğayla, yani boğadaki gezegenleriyle alakalı bir hattının geçiyor olması kişiyi destekler. Bakalım ne demiştik arkadaşlar? Kişinin şu açısını çalıştırabilecek Karaman'dan bir gezegen hattının geçiyor olması kişiyi destekler. Bakalım şimdi geliyoruz. Önce diğer haritaya bakalım. Şuna bakalım.
yirmi yedi derece yükselen aslan için geliyorum. Şu harita için haritanın en sorunlu gezegenlerinden bir tanesi Güneş demiştim. Neden? Kedigillerden aslan olduğu için. Biz Güneş'i tepede istiyoruz. Ve geliyoruz kişinin kartografi haritasına. Aa, bir bakıyoruz ki M C Güneş üçgeni Karaman'dan geçiyor. Bunların belirli mesafeleri var arkadaşlar. Şu an o konuya giremem. Bakın Karaman'dan geçiyor. M C Güneş üçgeni. Ha, buradan Güneşi konusunda desteklenirken bakın A S C Mars karesi de geçiyor. D S C Mars karesi de birçok kare açı etkili. Lakin kişi zaten Mars ve Satürn sebebiyle dinamik olmaya, o kare açıları, kare açı Marsyen bir açıydı. Dinamik enerji gerektiren bir açı. Buna alışkın olduğundan kare açılar kişi için sorun değil. Onun üstesinden gelebiliyor kişi. Kişinin zaten asıl problemi Güneş. Neden? Güneş kuzey yarımkürede. Biz güney, güneşi güneyde istiyoruz. Ve evet, Karaman kişiyi M C Güneş üçgeni konusunda destekliyor. Şimdi diğerine bakalım. Ne demiştik? Orada bir kontrantisyadan bahsetmiştik. Toplulukların ferahı, Kova ve Boğa'dan bahsetmiştik. Yaşadığı şehir için Kova'daki gezegenlerden veya Boğa'daki gezegenlerden birinin geçiyor olması o enerjinin aktif olmasını sağlar demiştik. Aradığımız gezegen M C Jüpiter karesi arkadaşlar. Evet, burada bir yüz yirmilik açı yok, kolay akış yok. Ünvanını Jüpiteryen konularda duyurabileceği bir yer Karaman. Doğum haritamız parmak izi gibidir. Yaşadığımız yer bizleri destekler veya köstekler. Kösteklemekten kasıt astrolojide biz kare açılar, işte karşıt açılar deriz. Lakin kişinin haritasında bu kare açılar aktifse, su üçgenleri, toprak üçgenleri, işte ateş üçgenleri yoksa, zaten bu kare açı aktifse bu kişiye zor gelmeyecek. Onun mücadelesini vererek zaten ünvanını duyuracak kişi. Yaşadığımız yerler bizim hayatımızı etkiler arkadaşlar. Katkısı bol olsun diyorum. Görüşmek üzere.